Cumhuriyet'in doksan yedinci yılı tüm yurtta coşkuyla kutlandı. Bu yılki kutlamalara yeni tip koronavirüs damgasını vurdu. Törenler kısa, katılımsa az tutuldu.
Denizli'deki yirmi dokuz Ekim kutlamalarının adresi ise valilik önü ve an itibariyle de bando takımının gösterisiyle coşku doruğa çıkmış durumda.
Her yıl dolu olan cadde ve meydanlar bu yıl sakindi.
Şimdi Valilik Caddesi üzerindeyiz. Daha önce kutlamalar işte burada gerçekleşiyordu. Ve burada günün ve anlam önemine ilişkin konuşmalar yapılıyordu. Yöresel oyunlar burada oynanıyor. Ancak pandemiden dolayı çok az sayıda vatandaşın katıldığını söyleyebiliriz ve o çocuklar ve vatandaşlar şu anda ekranlara geliyor. Ellerindeki Türk bayraklarıyla geldi valilik binasının önüne ve buradaki yirmi dokuz Ekim kutlamalarına katıldılar. Valilik binasının hemen önünde bir Türk bayrağı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı asıldı. Görmüş olduğunuz gibi çok az sayıda vatandaşın katıldığını söyleyebiliriz.
Her yıl yapılan etkinlikler de iptal edildi.
Dünya tarihinin seyrini değiştiren Cumhuriyetimiz doksan yedi yaşında.
Cumhuriyet Başsavcısı.
İşte bu önemli günün anlam ve önemine binaen Adana Valisi Süleyman Elvan tebrikleri kabul ediyor.
İdare ve Vergi Mahkemeleri Başkanları.
Trabzon'da da pandemi kuralları uygulandı. Valilik bahçesinde tören yapıldı.
Cumhuriyetimiz doksan yedi yaşında, Cumhuriyet Bayramı Trabzon'da coşkuyla kutlandı. Bu yılki kutlamalara pandeminin etkisi görüldü ve pandemi dolayısıyla da kutlamalar sade bir şekilde gerçekleştirildi.
Nevşehir'in Kapadokya bölgesinde ise balonlar Cumhuriyet Bayramı için havalandı. Sıcak hava balonları sepetlerine asılan Türk bayraklarıyla uçtu. Onlarca sıcak hava balonu peri bacaları üzerinde yaklaşık bir saat boyunca süzüldü.